Arkadaşlar, bugün size yapmış olduğumuz devasa ama çok 2 dakikada yapılmış çok güzel araba fırlatan bir Hot Wheels yolunu göstereceğiz. Hadi başlıyoruz. Şimdi baba sen bir sona gel bakalım. Bir şöyle komple bir göster. Tamamen benim tasarımım.
1, 2,
Tamamen.
Bunlar da canavarlarımız.
Aynen. En azından baba bizim eski eski pırlantamızı gönderiyorum.
Evet. Eski şampiyonumuz.
Bak sen bir en sona geçer misin bak? Tam oradan yerden.
Evet.
Tam yerden.
Görüyorsunuz yol inanılmaz uzun. Ve yere koyuyorum.
Aha, pırlantayı kardeşim gönderdi.
Gönder.
Göndereci. Bırak.
Süper gitti.
Aa, arkadaşlar merhaba mı?
Gönder gene.
Arkadaşlar kardeşim size merhaba diyor. Siz de ona bir merhaba gönderin.
Gönder.
Babam korona oldu.
<laughs>
Neyse. Bir tane daha gönderiyor kardeşim. Çok güzel. Ece, videoyu like ve like atıp abone olsunlar mı?
Devam mı tamam mı?
Olsunlar.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
3.